Evet arkadaşlar, hepimizin sıkıntısı, yani bu videoyu izleyenlerin çoğunun, öyle söyleyeyim. Ee, Seat Leon e, M K iki kasa iki bin yedi model aracım. Bagaj açmama sorunu vardı switch'ten kaynaklı. Switch'i söktüm. Ee, bunu neredeyse bulmamız imkansız. Yani çok aradım. Bir sene boyunca aradım yani, bulamadım. Ee, elektrikçilere gittiğiniz zaman kimisi ilgilenmiyor, kimisi e, farklı yollarla uçuk rakamlar e, talep ediyor. Ben de öyle böyle işte otuz kırk defa aç kapa aç kapa aç kapa mandalı öyle faydalanıyordum ama artık e, tamamıyla yitirdi işlevini. İçeriden açmak zorunda kalıyorum birkaç gündür. YouTube'da bir abimizde gördüm ben de. Sağ olsun denedim. Ee, W D kırk pas sökücü hepimiz biliyoruz zaten. Onu içine, onu enjektöre doldurdum. Şu kırmızı e, naylonun içinden, lastiğin içinden daha doğrusu ufak bir delikle buradan delip W D kırk içine sıktığımızda e, bir on on beş defa içindeki pisliği e, temizlemesi adına bastıktan sonra gelip buraya takıyoruz. Ben tabi tek olduğum için biraz uğraştıracak video çekerken. Buradan kilidi kilitlemiş gibi yapalım. Buradan da bir basmada bütün sıkıntı giderilmiş oluyor. Yani bir bu sıkıntı için beş yüz altı yüz milyon uçuk rakamlar verip de logoyu değiştirip sistemi değiştirmemize gerek kalmadı. Yardımcı olmuşum dedim umarım. Denemenizde fayda var. Ben faydasını gördüm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler.